Hey, bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Şimdi senin isminle bir doğum günü şarkısı söyleyip dans edeceğim. Bana eşlik etmek ister misin?
Bugün kimin doğum günü? Melek Beren'in doğum günü. İyi ki doğdun Melek Beren. Seni çok seviyorum Melek Beren. İyi ki doğdun Melek Beren. Mutlu yıllar Melek Beren. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Melek Beren. İyi ki doğdun Melek Beren. Mutlu yıllar Melek Beren. İyi ki varsın Melek Beren. Seni çok seviyorum Melek Beren. Bugün kimin doğum günü? Melek Beren'in doğum günü. İyi ki doğdun Melek Beren. Doğum günün kutlu olsun Melek Beren.
Hey, iyi ki doğdun mu? İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.